Bir hafta sonra sonucu alacağız. Gerçek neyse o. Ya karnında yalanın kapının önüne düşeceksin ya da başımızın üstünde Ceren Karaçay olacaksın.
Say say say. Yine günleri say. Bir hafta daha bekleyeceğim Ceren Karaçay olmak için.
Şeniz Hanım, sizden başka hiç kimse için bu kadar hızlı olamazdık.
Eminim.
Bundan emin olun.
Ona ne şüphe.
Buyurun.
Beni biraz yalnız bırakabilir misiniz?
Tabii, ne demek.
Lütfen, lütfen. Lütfen. Lütfen oğlum, lütfen. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Benim. Maalesef B planına geçiyoruz.
Benim hala içime sinmiyor bu kadın. Yani yüzüne bakınca şurama taş oturuyor sanki.
Sen al o taşı kafana at babaanne. Gördüm ben seni dün gece. Polisi çağırdığınla kaldım, benim de ödümü patlattın. Sen bırak o kadını. Yat kalk dua et. Dün senin yüzünden korkudan düşük yapıyordum az kalsın.
Ceren. Ceren burada mısın? Sen niye buradasın Neriman anne?
Kahvaltıyı verdim bitti. Ne yapayım yani, mutfağa mı tıkılayım?
Nurten Hanım birazdan eli belinde gelir vallahi. Ben karışmam.
Gideyim bari.
Ee, nasıl oldu dün akşam kadının botoksu?
Ben ne anlarım ya botokstan. Git kendin bak bakalım olmuş mu?
Kaçma, kaçma. Konuşalım artık.
Konuşalım. Şu tarafa doğru konuş. Çünkü buraya vurdun. Burası eksik kalır.
Ben senin o ağzından çıkan lafları, o pis lafları yuttum. Ama hazmetmedim. Eğer o söylediklerinin tek kelimesinin gerçek olduğuna inansam sana vurmam. Kendimi şu duvarlara vururum.
Anne ya.
Ben nerede hata yaptım da bu kız bu hale geldi, böyle oldu diye kafamı yerden yere vururum. Otur. Ben senin hırslarını görebiliyorum. Kör değilim. O hırslara sahip olan tek cahil kız da sen değilsin.
Cahil kız. Şimdi de ablam gibi okumadım, hemşire olmadım diye ben cahil mi oldum?
Mektepsizliğin cahilliğinden bahsetmiyorum. Hayattan bahsediyorum. Hayatın cahilliğinden, nefs cahilliğinden. Gençsin, güzelsin. Gördüğün her şeye elini uzatıp tutmak istiyorsun. Elini uzattığın her şey senin olsun istiyorsun. Gençsin, güzelsin diye her şeyi, hepsini hak ettiğine inanıyorsun. Senin gibi çok var kızım. İzlemiyor muyuz? Okumuyor muyuz? Senin gibi çok var.
Tekim ben ama. Bir, bir taneyim ben ama.
Teksin tabii. Annesinin bir tanesisin. Ama yapma. Ne istediğine dikkat et. Allah istediğini verir. Aldım sanırsın. Aldığın mükafat değil. Amin dediğin dua değil. Senin sınavın olur. Aldım dediğin, benim dediğin, oldum dediğin ne varsa bir gün gelir düşmanın olur. Bu söylediklerim bir kulağından girip öbüründen çıkıyorsa eğer en azından kalbinde tut. Tut ki kendini de tut.
Hoş geldiniz Şeniz Hanım.
Ayfer, kilo mu verdin sen? Harika gözüküyorsun.
Asıl siz her zamanki gibi harikasınız. Ben hemen Agah Bey'e geldiğinizi...
Dur dur, seninle işin bitmedi. Agah Bey'in programına bir bakar mısın? Ufukta iş gezisi falan var mı?
Aslında tam da haftaya Ankara'da filo ihalesi var. Ama Agah Bey'in Rusya'dan misafirleri geleceği için yönetimi gönderiyor.
Ayfer, bu misafirleri başka bir güne erteleyebilir miyiz? E, dur. Tamamen aklımdan çıktı, unutuyordum. Görür görmez aklıma sen geldin.
Şeniz Hanım, ne gerek vardı? Çok cömertsiniz.
Sana çok yakışacak. Her zamanki gibi.
Ben hemen şu Ruslarla ilgileneyim.
Ah şu bahar alerjisi. Görüşürüz Ayfer'cim.
Ben değil. Karanlık. Evet, karanlık böyle bir şey çünkü. Benim içimdeki karanlık, sen istesen de, istemesen de senin içinde çünkü.
Şeniz. Hoş geldin. Gel otur. Ne oluyor ya?
Ben oğlumuzla ilgili artık çok umutsuzum Agah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.